Halim, ben gidebilir miyim?
Gidebilirsin abi.
Şu an buraya sertifikalı arpa ekimi yapıyoruz. Pancar Kooperatif ile anlaşmalı olarak tohum bazında satacağız. Sertifikalı buğday ekimi yapacağız aşağı taraflara. Yaklaşık biz şu an 500-550 dönüm arazi ekiyoruz. Bunun aşağı yukarı 100 dönüm buğday, 50-60 dönüm kadar arpa, bir 200 dönüm kadar soğan, bir 150-160 dönüm kadar da patates ekim yapıyoruz şu an. 2 senedir kuraklıkla mücadele ediyoruz. Verimler illaki düştü, bir sıkıntı var. Ha, önümüzdeki yıl ne olur? 2026 işte çiftçi umut yani. Yine de toprağa ekiyoruz. Genelde anlaşmalı buğday tohum ekiyoruz veya da anlaşmalı arpa tohum ekiyoruz. Geri bunu tohum olarak aldığımız bayilere Veya şimdi buraya arpa ekiyoruz. Burasını pancar kooperatifine vereceğiz çıkan arpasını tohum olarak. Anlaşmalı şekilde biçim hasat yaptığımız zaman onu da oraya aktaracağız. Anlaşmalı olmayan buğday veya arpalarımızda ekim pazarı üzerinden gidiyoruz. Borsada satışını yapıyoruz. Bizim burada patates olarak Ankara bölgesine satış yapıyoruz. İstanbul bölgesine satış yapıyoruz patateste. Soğanda da aynı ama genel olarak soğan İstanbul'a gidiyor, patates Ankara'ya gidiyor. Bazen marketlere de şey yapıyoruz, satış yapıyoruz soğan patates konusunda. İnşallah 2026 yılı bütün çiftçiler için güzel, dolusuz, kuraksız, yağışlı bir yıl olması dileğiyle umutlarımız 2026 yılına kaldı.